Ve Fenerbahçe Attila Szalai ile yeni sözleşme imzalamaya hazırlanıyor. Attila Szalai'nin maaşını ve serbest kalma bedelini yükseltmek isteyen Fenerbahçe, Macar stoperin menajeri ile milli arada görüşme gerçekleştirecek. Macaristan basınında yer alan habere göre Fenerbahçe'den yıllık 500 bin euro kazanan Attila Szalai'nin yeni sözleşme sonrası maaşı iki katına çıkartılıp 1 milyon euroya yükseltilecek. Attila Szalai'nin serbest kalma maddesi ise 30 milyon euro olarak belirlenecek. Fenerbahçe, Avrupa'dan birçok talibi olan ve iyi bir bonservis geliri elde etmek istediği Attila Szalai için söz konusu şartları kabul edeceği belirtiliyor. Fenerbahçe'ye transfer olduğu andan itibaren ilk 11'in vazgeçilmez ismi olan Attila Szalai, takımın değişmez isimleri arasında adını yazdırdı. Szalai bu sezon Fenerbahçe'de 37 maçta forma giydi ve 2 gol atıp 2 de asist yaptı. Şu bir gerçek ki takımın en güvenilir yeri defans mevkisi. İyi işler çıkartılıyor ve kusursuz performanslar sergileniyor. Bilindiği üzere Fenerbahçe 10 kişi kalmasına rağmen Trabzonspor'un üzerine gitti. Risk alarak oynadı. Geride önemli boşluklar kalmasına rağmen stoperdeki ikili Kim Min-jae ile Serdar Aziz'in müthiş performansı Trabzonspor'un bu alanları değerlendirmesine engel oldu. Özellikle Kim Min-jae'nin uzatma dakikalarında depar atarak Trabzonspor'un kritik atağını kesmesi gözlerden kaçmadı. Çok iyi bir uyum yakalayan iki savunmacı Serdar Aziz ile Kim Min-jae kritik müdahalelere imza attı. Kim ve Serdar girdikleri tüm hava topu mücadelelerini kazandı.